Havanın bileşenleri olan azot ve oksijen gazlarının kaynama noktaları sırasıyla eksi 196 ve eksi 183 Celsius'tur. Hava önce sıkıştırılıp soğutularak sıvılaştırılır, sonra bileşenler kaynama noktalarının farklılığından yararlanarak ayrı ayrı elde edilir. Bu işlemler aşağıdaki gibi şematize edilebilir. Bu sisteme göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda havanın sıvılaşması için basıncın yüksek, sıcaklığın düşük olması gerekir diye sormuş. Bakın şurada bilgi verilmiş aslında. Hava önce sıkıştırılıp soğutulur diyor. Yani düşük sıcaklıkta ve yüksek basınçta bu işlem yapılacaktır. Doğrudur. İkiye bakarsak sıvı havanın ayrımsal damıtılmasıyla azot ve oksijen gazları elde edilir. Evet, hava ayrımsal damıtma işleminden geçirilerek yani kaynama noktası farkı yardımıyla hem azot hem de oksijen gazları elde edilebilir. Bu ifade de doğrudur. 3'e baktığımızda ilk ayrılan gaz kaynama noktası yüksek olan oksijen gazıdır. Hayır, tamamen tersi olacak. İlk ayrılan gaz kaynama noktası düşük olan azot gazı olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Şekildeki kapların içinde aynı sıcakta bir miktar etil alkol sıvısı buharıyla dengededir. Birinci kapta sıcaklık sabit tutularak piston B noktasına itiliyor. İkinci kapta ise aynı hacimde sistemin sıcaklığı artırılıyor. İşlemler sonucunda değişimlerinden hangileri gerçekleşir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımda sıvı molekül sayısı birinci kap için ve ikinci kap için ne olur? Şimdi yorumlayalım. Birinci kapta sıcaklık sabit tutulmuş ve pistonlu kap olduğunu biliyoruz. Piston B noktasına itiliyor. Yani piston aşağı itilirse hacim azalacağından dolayı ne olacaktır? Basınç artacaktır. Bu durumda sıvının molekül sayısında, yani gazın molekül sayısı aslında buhar gibi düşünebilirsiniz. Buhar molekül sayısına bir azalma, sıvı molekül sayısına bir artma olur. İkinci kapta ise aynı hacimde sistemin sıcaklığını artırıyoruz. Pistonlu kaplarda pistona müdahale etmediğiniz sürece sıcaklığı artırsanız bile ne olacaktır? Sıvı taneciklerin bir kısmı buhar haline geçeceğinden sıvı molekül sayısı azalır. Birinci ifade doğru olur. İkiye bakarsak buhar molekül sayısı da tam tersi. Bu sefer piston aşağı itildiğinde hacim azalacağından buhar molekül sayısı azalacak. İkinci kapta sıcaklık artışıyla beraber sıvı molekül sayısının bir kısmı buhar hale geçeceğinden buhar molekül sayısında artış olacak. İkinci ifade de doğru olur. Üçe baktığımızda sıvının buhar basıncı, buhar basıncını etkileyen faktörleri hatırlarsak 3S kuralı demiştim. Bunlardan birincisi sıvının cinsi, ikincisi sıcaklık, üçüncüsü de safsızlıktı. Dolayısıyla sıcaklık birinci için sabit tutulduğu için buhar basıncı değişmeyecektir. Ancak ikinci kapta sıcaklık artışıyla beraber buhar basıncı artar. Yani birinci kap için yanlış, ikinci kap için doğru olduğu için üçüncü ifadeyi almıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Karbon ve silisyum elementleri periyodik cetvelin 4A grubundadır. Bu nedenle oksitleri olan karbondioksit ve silisyum dioksitin benzer fiziksel özellikler göstermesi beklenebilir. Fakat karbondioksit oda koşullarında gaz haldeyken silisyum dioksit katıdır. Farklılıklar karbon oksijen ve oksijen silisyum bağlarından kaynaklanır. Karbondioksit ve silisyum dioksit için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda her ikisi de kovalent bağlı bileşiktir demiş. Evet, her ikisi de ametal atomlar olduğu için bu da kovalent bağdır. Bu da kovalent bağdır. Sonuçta her iki element de ametaldir. B şıkkına bakarsak bağımsız karbondioksit molekülleri arasında zayıf Van der Waals kuvvetleri vardır. Evet, şunu söyleyebiliriz. Buradaki oksijen ne kadar çekerse buradaki oksijen de o kadar çekeceğinden eşit çekim apolar molekül olur. Apolar moleküller de sadece zayıf Van der Waals etkileşimlerini yani London etkileşimini yaparlar. Doğrudur. C şıkkına bakarsak karbondioksit moleküler yapıya, silisyum dioksit A örgülü yapıya sahiptir. Evet, karbondioksit moleküler katı örneğidir. Silisyum dioksit ise A örgülü kovalent katı örneğidir. Bu da doğru olur. D şıkkına bakarsak aynı koşullarda karbondioksitin erime ve kaynama noktası daha yüksektir demiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, karbondioksit moleküler katı olduğu için zayıf London etkileşimleriyle bağlıdır. Ancak silisyum dioksit, şunu söyleyebiliriz. Silisyum dioksit A örgülü kovalent katı olduğu için daha fazla etkileşim yapar. Kaynama noktası daha fazla olur. Bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına bakarsak karbondioksit suda çözünürken silisyum dioksit geniş ağ örgü nedeniyle suda çözülmez. Evet, karbondioksit suda çözünür. Suyla tepkimeye girdiğinde asit olan karbonik asit oluşturur. Karbonik asit de tekrar suda iyonlarına ayrışır ve suya H artı iyonlarını bırakır. Bu durumda suda çözünecektir. Ancak silisyum dioksitte böyle bir durum söz konusu değildir. Çünkü ağ örgülü kovalent katıyla bağlı olduğundan dolayı bağları kırmak çok zordur. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. İzmir'de soğuk bir kış günü dışarı konan bir miktar suyun kütlesinin zamana bağlı değişimi grafikte verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda birinci bölgede hal değişimi olur. Birinci bölgede suyun kütlesi sabit kaldığı için burada hal değişiminin olması söz konusu değildir. 2, B şıkkına bakarsak suyun ilk sıcaklığı 0 santigrat dereceden büyüktür demiş. Şimdi bir miktar su var ve kütlesi zamanla 1'de sabit kalırken 2'de azaldığına göre demek ki 0 santigrat dereceden büyük bir sıcaklığa bağlıdır. C şıkkına baktığımda suyun tamamı donar demiş. Şimdi suyun kütlesi sıfıra kadar inmiş. Dolayısıyla suyun tamamının donduğunu söyleyebiliriz.
D şıkkına baktığımızda suyun potansiyel enerjisi azalır demiş. Evet, kütlesi zamanla azaldığı için ne olacaktır? Enerjisinde de zamanla azalma olur. Bu ifade de doğru olur. Düzensizlik azalır demiş. Evet, suyun başta kütlesi belki sabit ama daha sonra kütlede azalma olacağından dolayı zamanla düzensizliği de azalacaktır. Bu ifade de doğru olur. Ancak birinci bölgede hal değişimi olma söz konusu değildir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Bir kimya etkinliğinde öğrenciler katılarla ilgili çeşitli bilgiler veriyor. Hangi öğrencilerin verdiği bilgiler doğrudur diye sorulmuş. Seda için baktığımızda karbondioksit ve silisyum dioksit moleküler katıdır demiş. Bu ifade yanlış olmuş. Çünkü biz biliyoruz ki karbondioksit moleküler katıdır. Ancak silisyum dioksit A örgülü kovalent katıdır. Bu ifade yanlış olmuş. Görkem sodyum iyonik bir katıdır. Sodyum bir metaldir. Dolayısıyla metalik katı örneğine girer. Bu da olmadı. Başaran kristal katıların belirli bir erime noktaları vardır. Evet, kristal katılar belirli şekilleri ve hacimleri vardır. Belli bir geometrileri vardır ve belirli sıcakta erirler deriz. Bu ifade doğru olmuş. Reyhan amorf katılar ısıtılınca erimeden önce belli bir sıcakta yumuşar ve bu sıcakta şekil alabilirler demiş. Evet, yani camsı geçiş sıcaklığından bahsediyor aslında. Camsı geçiş sıcaklığı vardır amorf katıların. Yani belirli sıcakta erimezler deriz. Bu da doğrudur. Mehmet tereyağı, plastik, lastik, mum ve ruj kristal katı örnekleridir demiş. Burada da hata var. Çünkü biz biliyoruz ki tereyağı, plastik, lastik, mum gibi belli şekli geometrisi olmayan maddeler amorf katılardır. Bu da yanlış olmuş. Bize verilen bilgilerden hangilerinin doğru olduğunu sorduğu için verilen bilgilerden şöyle incelersek Başaran ve Reyhan'ın verdiği bilgilerin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Saf bir X katısının ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda 0 ile T1 arasında kinetik enerji artar demiş. 0 ile T1 aralığına baktığımızda sıcaklığın arttığını görüyoruz. Sıcaklık artarsa biz biliyoruz ki kinetik enerji de artar. Yani A şıkkı doğru olur. B şıkkına bakarsak T1 ile T2 arasında X'in potansiyel enerjisi artar demiş. T1 ile T2 arasında madde hal değiştiriyor. Yani burada katı artı sıvı halde. Sıcaklık her ne kadar sabit de kalsa burada durgun enerjisi olan potansiyel enerjisi artacaktır. C şıkkına baktığımızda T2 T3 aralığında X maddesi akışkan özellik gösterir. T2 T3 aralığında madde sıvı haldedir ve sıvılar akışkan özelliğe sahiptirler. Bu ifade de doğru olmuş. D şıkkına bakarsak T3 T4 aralığında sıvının buhar basıncı sabittir. T3 T4 aralığında sıcaklığın sabit olduğunu görüyor olmamız gerekiyor. Madde burada hal değiştiriyor. Dolayısıyla sıcaklık sabit kalırsa buhar basıncı da sabit kalır mantığıyla bu ifade doğrudur.
E şıkkına bakarsak X sıvısı T1 sıcaklığında buharlaşmaya başlar demiş. T1 sıcaklığı için şunu söyleyebiliriz. Madde katıdan sıvı hale geçtiği için artık burada eriyor. Yani erime noktasıdır. Dolayısıyla burada buharlaşma değil erime başlar. E şıkkı yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Tabloda bazı sıvıların oda koşullarında viskozite değerleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda akıcılığı en fazla sudur demiş. Şimdi akıcılık biliyoruz ki viskozitenin tam tersidir. Çünkü viskozitenin tanımı nedir? Akmaya karşı gösterilen direnç. O zaman su için şunu söyleyebiliriz. Viskozite değeri en düşük olduğu için akıcılığı da en fazladır, doğrudur. Yani viskozitesi düşük olanın akıcılığı en fazladır. İkiye baktığımızda gliserinin 50 santigrat derecedeki viskozitesi 934 CP'den daha büyüktür demiş. Şimdi gliserin için şunu söyleyebiliriz. Verilen sıcaklık oda koşulları yani 25 santigrat derecedir. 25 santigrat derecedeki değeri 934 olduğuna göre acaba sıcaklık artınca viskozite ne oluyordu? Sıcaklık artarsa tanecikler arası çekim kuvveti zayıflayacağından dolayı viskozite düşüyordu. Yani sıcaklık 25'ten 50'ye getirildiğinde artık viskozitesinin azalmasını bekleriz. Yani 934'ten daha aşağılarda olmasını bekleriz. Büyüktür demiş, yanlış olmuş. 3'e bakarsak molekülün geometrik şekli viskoziteyi etkiler demiş. Tabii ki baktığımızda elimizde bir etanol var, bir gliserin var. Moleküllerin geometrik şekilleri, bakın H2O'da daha farklı bir geometri var. Açısal diyoruz biz buna. Diğerleri düz zincirli yapı. Tabii ki geometri. Aşağıdaki olayların hangisinde maddenin hal değişimiyle ilgili bir durum yoktur diye sorulmuş. A şıkkına baktığımda kar yağışı demiş. Evet, yeryüzündeki nem havaya karışarak yeryüzüne yağış olarak düşer diyoruz. Bu olay yoğunlaşma olayıdır ve hal değişimidir, olur. B şıkkına baktığımda kolonyaya dökülen elin hemen kuruması demiş. Evet, kolonya uçucu bir madde olduğu için ele döküldüğünde hemen kurur, yani buharlaşıp uçup gider deriz. Yine hal değişimi vardır. C şıkkına baktığımda şekerin suda çözülmesi, şekerin kimyasal formülü C6H12O6'dır. Suyun içerisine attığımızda suda moleküler halde çözünür. Burada herhangi bir hal değişimi söz konusu değildir. Çözünme olayı vardır. C şıkkı yanlış olmuş. D şıkkına bakarsak havadan azot ve oksijen gazı eldesi. Burada havanın içerisinde bulunan azot ve oksijen gazları ayrımsal damıtma yöntemiyle kaynama noktası farkına dayanarak bir Elde yöntemidir. Yani burada da bir hal değişimi söz konusu vardır. Buharlaşma işlemini burada düşünebilirsiniz. E şıkkına baktığımda doğadaki su döngüsü. Su döngüsü zaten tamamen işte ısınan hava yükselir şeklinde, sıcaklık arttıkça işte buharlaşmanın başlaması, daha sonra havadaki nemle beraber yeryüzüne yağış olarak düşmesi, yine bir yoğunlaşma olayı vesaire, yine hal değişimi vardır. Sorumuzun doğru cevabı